Başka toplantı var mı bugün?
Akşam üzeri bir görüşmeniz var ama isterseniz hemen iptal edebilirim. Sevda Hanım'ın doğum günü için program yapmak isterseniz.
Nasıl? Sevda'nın doğum günü bugün mü?
Ben pasaport işlemlerinizle ilgilenirken not almıştım sizin için.
Hemen bir şey ayarlamam lazım.
Ben birkaç alternatif düşündüm ama aileyle mi kutlamak istersiniz, yalnız mı bilemedim tabii.
Ben bir düşüneyim, sana haber veririm.
Peki tamam.
Ay Sevda, baksana şu beşiklere. Ay insanın hepsini alası geliyor.
Ben sana bir şey soracağım. Siz bebek düşünmüyor musunuz?
Bilmiyorum ki. Yani o kadar çok şey yaşandı ki bazen evlendiğimize bile inanamıyorum. Sanki böyle her şey bir rüyaymış gibi, bazen kabusmuş gibi. Uyanacakmışım da bitecekmiş gibi geliyor bazen.
Ben de öyle düşünüyorum bazen. Böyle her şey çok hızlı olunca insan sindiremiyor sanki.
Ya. Efendim abi?
Sevda yanındaysa uzaklaş, öyle konuşalım.
Sevda Yusuf Ziya mı ağlıyor?
Duymadım ama ben bir bakayım.
Zamanlamam süpermiş desene.
Evet yani abicim hani Sevda bir taraftan bana bakıyor, sen uzaklaş <laughs> diyorsun, ne yapacağımı bilemedim. Ne oldu merak ettim, söylesene.
Bugün Sevda'nın doğum günü.
Aa, niye söylemedin?
Ben de yeni hatırladım. Akşam için bir şeyler yapalım dedim ama evin durumunu bilemedim.
Ya abicim bence siz baş başa kutlayın ya. Hani annemin durumunu biliyorsun malum. Pek keyfi de yok. O yüzden bence dışarı gidin, bir şeyler yapın.
Öyle mi dersin?
Ha hatta Sevda bilmiyorsa bence hiçbir şey söyleme. Akşam gel öyle hiçbir şey olmamış gibi. Sonra da dışarı çıkmak istediğini söyle. Öyle tam sürpriz olsun yani.
Peki. Kardeş söz dinleyelim ama sen de belli etme sakın.
Oh. Bu yanmış da beni alın diye sesleniyormuş halası. Ah.
Gel bakayım, gel bakayım olasın. Oh ne güzel kokuyorsun sen böyle.
Ali Ömer neden aramış?
Annem merak etmiş. Ondan sonra ben de işte şey dedim, doktorun geleceğini söyledim. O da akşam üzere gelecek herhalde.
Öyle mi?
Hı hı.
O zaman sen Yusuf Ziya'ya baksan, ben de aşağıda kurabiye yapayım.
Canın istediyse söyle kızlara yapsınlar.
Yok yok ben hallederim. Ya biraz vakit geçirmiş olurum.
Sen bilirsin. Oh halam. Halam.
Hoş geldin.
Hoş bulduk canım.
Nasılsın abi?
Pek keyfim yok.
Hasta mısın yoksa?
Yo. İşler çok yoğundu. Yoruldum biraz.
Sen çık duşunu yap. Ben sana çayla kurabiye getireyim.
Ay beyim, Sevda Hanım kendi elleriyle yaptı kurabiyeleri. Ay bir de güzel oldu, böyle ağzına atıyorsun dağılıveriyor.
Öyle mi? Marifetli karım benim.
Ne yaptın abi?
Yemek için yer ayırttım. Yiğit'le sen de gelsene. Hepimizin değişikliğe ihtiyacı var.
Yok abi ben gelmeyeyim. Annemin yanına kalayım. Şimdi Agah Bey gelecek. Ne yaptın, hediye aldın mı? Göstersene. Ay çok güzel. Çok güzelmiş.
Bir ahbabımız ya laf lafa açtı. Zaman nasıl geçti anlamadım vallahi.
Dostlarla hasbihal iyidir sultanım. İnsanın gamını alır.
Oo, çaylar, kurabiyeler. Reşit Bey'le bana da bir çay getir terasa.
Zahmet olmazsa diyeceğim.
Çıktın mı?
Giyindim bile.
Saatler olsun.
Bu kokun var ya bu kokun. İçimi ısıtıyor, huzur veriyor bana.
Bak bakalım bu koku ne hissettiriyor sana.
Sen mi yaptın?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.